Bakü'de tutuklu bulunan Vigen Ölcekciyan'ın durumu aniden kötüleşti. Avukatına göre 45 günlük bir aradan sonra Vigen, 16 Kasım'da ailesiyle temas kurdu. Kısa süren görüşme sırasında Vigen, fiziksel durumunun aniden kötüleştiğini, yürüyemediğini ve kendisine verilmeyen bir tekerlekli sandalyeye ihtiyacı olduğunu bildirdi.
قال لي ليندا أنا عم بزحف.
Bana dedi ki, Linda sürünüyorum, belimde disk sorunum var, ağrılardan artık yürüyemiyorum, ayaklarımın üzerinde sürünerek hareket ediyorum. Beni doktora götürüyorlar, o ilaç yazıyor ama buradaki gardiyanlar ilacı bana vermiyor. Hapishane müdürü ilaç vermesi için benimle konuşmayı kabul etmiyor. Kimse bana cevap vermiyor. Bütün bu süre boyunca tek yemeğim ekmek ve çay, yemek yiyemiyorum. Sağlığım çok kötüleşti, ilaçlara ihtiyacım var. Avukat Luciana Minasyan, Ölcekciyan'ın tutukluluk koşullarının uluslararası insancıl hukuku, mahpuslara insanca muamele hakkını ve BM'nin mahpuslara muameleye ilişkin asgari standart kurallarını yani Mandela kurallarını ihlal ettiğini belirterek alarm verdi. Acil olarak talep ediyoruz. Derhal bağımsız tıbbi değerlendirme, nitelikli uluslararası organların insani erişimi, tekerlekli sandalye, yeterli gıda ve gerekli ilaçların sağlanması, BM özel prosedürlerine, insan hakları örgütlerine ve tarafsız gözlemcilere bildirimde bulunulması. Vigen Ölcekciyan'ın eşi dünyayı esirlerin yanında durmaya çağırıyor ve bazı esirlerin yakınlarının konuşmaktan korktuğunu ancak kendisinin adalet adına susmayacağını söylüyor.
أنا من الأشخاص اللي
Kocam masum ve bir paralı asker olarak yargılanmamalı. Kocamın Ermenistan vatandaşlığı var. Serbest bırakılması gerekiyor. Sağlık durumu hiç iyi değil. 5 yıldır televizyonlardan çağrı yapıyorum. Size de teşekkür ederim. Ölcekciyan'ın sağlık durumunun yanı sıra resmi Bakü'nün ona yönelik suçlamalarının hukuki ve ahlaki zeminiyle siyasi ahlaksız amaçları da endişe vericidir. Azerbaycan propaganda makinası Lübnanlı Ermeni Vigen Ölcekciyan'ı ısrarla paralı asker olarak sunmaya çalışarak onu savaş esiri statüsünden mahrum etmek için uydurma terör suçlamasıyla yargılamak için sahte hukuki zeminler oluşturuyor. 44 günlük savaş sırasında bizzat Azerbaycan tarafından 3000 yabancı paralı askerin kullanıldığına dair inkar edilemez gerçekler hatırlandığında Bakü'nün bu taktiği akıl almaz bir sinizmdir. Azerbaycan, bir diaspora Ermeni gönüllüye paralı asker yaftası yapıştırmaya çalışırken, Ermenistan Adalet Bakanlığı'na göre Ermenistan'daki bir hapishanede ömür boyu hapse mahkum edilmiş iki Suriyeli paralı asker cezalarını çekiyor. Söz konusu kişiler Muhrab Muhammed El-Şehri ve Yusuf Alabet El-Hacı'dı. Ermeni güçleri tarafından esir alınan bu iki Suriyeli militan, Suriye'nin kuzeyindeki Türkiye yanlısı gruplardan nasıl askere alındıklarını, Türkiye üzerinden Azerbaycan'a nasıl nakledildiklerini ve ayda 2000 dolar vaadiyle Artsakh Ermenilerine karşı savaşmaya nasıl gönderildiklerini ayrıntılı bir şekilde ifade ettiler. Suriyeli teröristlerin davası, Bakü'nün Vigen Ölcekciyan'a yönelik suçlamalarının ne kadar uydurma ve gerçeklikten kopuk olduğunun en basit kanıtıdır.